Dostum hala kanalıma abone değilsen ve de, abone olmadan izliyorsan beni ne olur bakın ekranda çıkan abonelerden gelen izlenme süresini abone olarak izleyin. Ne olur bakın bu yüzde üçlük bir oran var. Neredeyse bilmiyorum ama ne olur abone olarak izleyin. Kaçak izlemeyin. Bu beni ayrıca mutlu edecektir. Hadi videoya devam edelim. Selam dostlar. Bugün sizlerle tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Şu an gördüğünüz üzere oyun ekranında Brawl Stars var. Biliyorsunuz e, neredeyse dört üç video P U B G çektim. Ve bayağı da iyi gidiyordum. Ama gördüm ki izlenmelerim düşmüş. Bu yüzden P U B G silip Brawl Stars indirdim. Hadi Brawl Stars'taki ilk maçımıza geçelim. Let's go. Arkadaşlar ilk maçımıza geçtik. Ben şahsen Bull'u aldım. Bull'le iyi oynadığımı düşünüyorum. Arkadaşlar uzun zamandır ciddi anlamda oynamıyorum bu oyunu. Kötü oynarsam kusuruma bakmayın. Ve dedi, e, dediğim gibi daha çok böyle oyunların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atabilirsiniz. Bir de hala kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Eğer ki aklınızda yeni bir içerik varsa o içeriği de yorumlar kısmından, hala abonelikler bedavayken abone olup yorumlar kısmından da istediğiniz içeriği yazabilirsiniz. Bir de bu videoya özel abone olduysanız bu videonun yorumuna senin senin adına abone oldum yazarsanız çok mutlu olurum. Ee, sizin isteklerinize bağlı P U B G'ye de geçebilirim. Ama diyorum bakın izlenmelerim P U B G'de de düşük olacaksa ben Brawl Stars oynarım. Sırf sizin için yükledim arkadaşlar. O yüzden hatırım için bir abonelik alacağım. Sonuçta abonelikler bedava şu an. Abonelikler paradan olmadan hemen bir kanalımın aşağıdan abone ol butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Hatta şu an bu videoya beğeni atıp abone olması için bekleyeceğim. bir, iki, üç. Abone olmuşsunuzdur ve like atmışsınızdır. Ben kanalıma. Arkadaşlar son güncellemeden sonra bir saniye şu oyunun sesini biraz kısayım. Bu güncellemeden sonra, son güncellemeden sonra daha doğrusu yeni e, karakterlerimiz geldi. Ben bunları bunlarla hiç oynamadım. E, bir gösterelim. Bilmeyenler arkadaşlar, bilmeyen arkadaşlarımız için Nani var şu an, yeni gelmiş. Bir de yeni gel gelme ihtimali yüksek olan, hatta gelme ihtimali yüzde yüz olan iki yeni kostümümüz var. İnşaatçı Jacky, Jacky'nin ilk kostümü, Kötü Cin, Cin'in üçüncü ya da ve hatta dördüncü kostümü olabilir, bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, yeni güncellemeden sonra bunlar geldi. Brawl Talk yirmi Haziran'da da bekleniyormuş. Biraz araştırma yaptım. Yeni Brawl Talk yirmi Haziran'da gelebilirmiş. Şu an ayın bakalım sekiz Haziran Pazartesi günündeyiz. Gördüğünüz üzere zaten Supercell'den Jimmy geldi. Hesabıma giriş yapabilmem için. Neyse, hemen bir Panda Nita ile bir oyuna daha geçelim. Yeni oyunda görüşürüz. Let's go. Arkadaşlar yeni elimizde açıldı. Hemen Panda Nita ile bir oynayalım. Şurada üç yükünün yanına gelmiş. Efsane oldu. Şöyle vuracağım. Yine de eşit vurmak istiyorum. Hızlıca kırıp oyunu uzatmak istiyorum adamın. Haklı olarak hızlıca oynamak istiyorum yani. Arkadaşlar dediğim gibi daha çok Brawl Stars videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya bir ilgi gösterin ve aşağıdan like atın. Muhtemelen benim içeriğimi sevenler atmıştır bile. Ya da daha çok Brawl Stars gelmesini istiyorsa biriniz illa like atmıştır. Arkadaşlar bu videoya neredeyse on like gelirse ve altmış abone olursak bu videoda, bu videoya özel ve katılıyorum yazarsanız dokuz bin kupalık bir, hatta sekiz bin miydi hatırlamıyorum ama Tugay kardeşimizin e, hesabını vereceğiz. Kendisi sağ olsun bana ulaştı. Zaten yakın bir arkadaşım da kendisi. Şey dedi ya, kanka dedim ben oyunu oynamıyorum dedi. Hesabımı istiyorsan verelim dedi. Vallahi kanka ben Brawl Stars'ı bıraktım dedim ama yani Brawl Stars şu anda sonuçta var bende. Ve e, bu hesap çekilişini yapabilirim. Eğer ki istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Sen bir dur. Tamam, sen öldür onu. Adamsın sen. Ayı var ya, kurtardı beni. Arkadaşlar geçen gün kardeşim şu anda Nulls Brawl oynuyor. Bilenler bilir, hileli Brawl Stars kendisi. Tamam, sen onu kesersin. Hadi be aslanım be. Uy, bir şey düştü. Arkadaşlar sesimi duyduysanız, yani ses geldiyse kusuruma bakmayın. Arkadan kavanoz gibi bir şey düştü herhalde, anlamadım. Hemen şöyle dalalım burayı isimize. Tamam. Rahat rahat aldık bunu da. Şimdi son Poco var. Poco. Aga be. Hızlıca öl kanka. Bizi de zorlaştırma diyecektim. Ve öldü. Artı onumuzu da aldık. Güzel güzel. Hemen tekrar oyuna diyelim. Bir el daha girelim Nita'yla. Seviyorum Nita'yı ya. Ve ben eskiden Panda Nita'yı almıştım. Arkadaşlar bu arada e, fazla fazla görev yaparsak ve görevlerden kutu açarsak Nani'yi almak istiyorum. Nani'yi biraz hileli de oynamıştım. Biliyorsunuz ben hilelik oynuyordum Brawl Stars'ı.
Nulls Brawl üzerinden ayrıca bir hilem yok. Haberiniz olsun, yanlış anlamayın. İşte bilenler bilir. Hatta eski videoma gidip bakabilirsiniz. Ben sağ kartlar kısmından i butonuna koymuşumdur zaten şu an. Oradan gidip izleyip videoya like atarsanız çok sevinirim. Unutmazsam koyarım ama unutursam da kusuruma bakmayın. Ah be. Öldük. Neyse hemen çıkalım arkadaşlar. Menüde görüşmek üzere. Arkadaşlar şu an geldik. Brawl Pass'ten bize bir şey daha geldi. yirmi üç Brawl Pass olduk. Hmm, büyük kutu var ya. Bak bakalım. Destansı oranıma bakacağım özellikle Nani için. Hemen bakıyorum. beş nokta sekiz yüz güzel. Süper Ender Savaşçı çok yüksek ya. Süper Ender gelecek muhtemelen gelirse. Hemen kutumuzu açalım. Bakalım ne geliyor. Bekleyin. Biraz bekleyeceğim. Dokun dokun yazana kadar bekleyeceğim. Açtım. üç yazdı. Yok ya, gelmedi bir şey. Aynen aynen gelmedi bir şey. Olsun arkadaşlar, bu videolukta bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atabilirsiniz. Bir de hala kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Şu anda muhtemelen sağ tarafta bir video çekmiştir. O da muhtemelen şey olacaktır. Nulls Brawl oynadığım, kutu açtığım videodur. Ama çıkmadıysa bile i butonundan gidebilirsiniz. Bir de hala kanalıma abone değilseniz şey e, ekranda çıkan abone olma butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki bir öyle videolarda görüşmek üzere. Bay bay.